Evet kızlar, ben çantamı şöyle çapraz sayıları saydığınız zaman yirmi beş sıra ördüm. Benim için yeterli olacaktır. üç numara iple yaptığım için bu boyut ideal. Çünkü e, ağız kısmında şu pomponları yapmayı düşünüyorum. Pomponları siz yapmak istemezseniz direkt çantayı otuz sıra örerek ağzında şöyle sık iğnelerle kapatabilirsiniz. İstiyorsanız ters sık iğneyle de çantanın ağzını kapatıp şu kısımlarını dikebilirsiniz. Şimdi pompon yapmak isteyen arkadaşlarım için ağız kısmındaki iki sıra pomponu yapmayı öğretiyor olacağım. Şu belirteciyi koyduğumuz yerden pomponları yapmaya başlıyoruz. Bunun için bir, iki, üç tane ilmek çekip yukarıya başlıyoruz. Önümüzde gelen ilk ilmeğin tepesine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş. Tığımızı çıkartıyoruz. İlk ilmeğin tepesinden bu ilmeği çekip çıkarıyoruz. Şöyle pomponlarımız olacaktır. Bir ilmek çekiyorum. Burada bir tane bırakıp ikincinin tepesine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda bir ilmek bırakarak bu pomponlarımızı yapıyor olacağız. beş tane iki trabzan oldu. İlk baştakinin tepesine batarak ilmeğimizin içinden çekip çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi pomponlarımız oluşmaya başladı kızlar. Ben sıramın sonuna geldim. Şurada bir ilmeğimiz kaldı. Şimdi bunu bir ilmeği böyle en baştaki pomponun tepesine çekip sık iğneyle kapatıyoruz. Şimdi bu sefer işlemlerimizi aralarda bir ilmek çekmiştik ya, oradan başlayacağız. O oraya geçmek için bir tane kaydırmayla o sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç ilmekle yukarı çıkıyoruz ve şu araya pomponlarımızı yapıyoruz. İki sıra örmeniz yeterli olacaktır. Ağız kısmında biraz şıklık katsın diye ben bu örneği uyguladım.
beş tane çekiyoruz. beş tane ikili trabzanımızı yaptık. İlk baştakinin tepesine kaydırma usulüyle kapatıyoruz. Bir ilmek çekiyoruz. Gördüğünüz gibi iki pomponun arasına yapıyor olduk. Şimdi bir sonraki gelen şu araya, şu araya beş tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. beş tane ikili trabzan. Gördüğünüz gibi bu sıranın sonuna kadar aynı işlemle bitiriyoruz. beş tane çektik. İlk gelenin başına tığı batırıyoruz. Kaydırma usulüyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi iki pomponun aralarına yapıyor oluyoruz. Evet kızlar. İkinci sıramı da bitirdim. Bitirdiğim yeri tekrar göstereyim. Aynı teknikle bu sıramı da ilk gelen ilmek tepesine kaydırma usulüyle kapatıyoruz. Aynı yere bir kere daha batıp sık iğne yapıyoruz. Önümüzde gelen bütün sık iğnelerin tepesine birer birer sık iğnelerle çantamızın ağzını kapatmaya başlıyoruz. Önümüzde gelen bütün sık iğnelerin tepesine. Şurası biraz zor olacak ama şöyle yapacaksınız. Sonra da ters sık iğne usulüyle çantamızın ağız kısmını bitiriyor olacağız kızlar. Hepsinin tepesine şöyle birer birer sık iğnelerinizi yapın. Sıranın sonunda buluşalım. Evet, sıramızın sonuna geldik. En son sık iğnemizi de yaptık. İlk gelen sık iğnenin tepesine kaydırma usulüyle kapatıyoruz. Bir ilmeğimizi çekiyoruz. Şimdi bitiş noktamızda ters sık iğne tekniğini kullanmak istiyorum kızlar. Onda nasıl yapıyoruz? Ters, de, ters yöne doğru gideceğiz. Onun için bir ilmeğimizi çektik. İlk gelen sık iğnenin tepesine batıyoruz. Şu gelen ipi içinden çekip çıkartıyoruz. Bir ilmek çekiyoruz. Sonunda gelen sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bir ilmek çekiyoruz. Böyle sırayla ters sık iğne tekniğimizi kullanıyor olacağız. Eğer hızlı anlatıyor olduğumu düşünüyorsanız e, videoyu yavaşlatıp izleyebiliyorsunuz. Gelen sık iğnenin tepesine batıyoruz. İçinden ilmeği çıkartıp bir ilmekle kapatıyoruz. Ters sık iğne yöntemi böyle oluyor. Evet, çantamızın bitiş noktasındayız kızlar. Ters sık iğnemizi yapın. Sonunda buluşalım. Evet kızlar, ben sıramın sonuna geldim. Ters sık iğne ile şu ilk önümüze gelen ilmeğin tepesine batarak sıramızı kapatıyoruz.
Sıramızı kapattık. İlmeğimizin içinden çekip çıkardık ve şuralara bu ipi sabitliyoruz şöyle. Bu ipin ucunu çakmakla yakmamız lazım. Çünkü şurası dağılıyor olacak. O yüzden o işlemleri de yapalım. Evet kızlar, ben çantamı bitirdim. Şimdi şu sapları da dikip sonuçları sizlerle paylaşıyor olacağım. Şu çanta dilini dikeceğiz. Şu sapları dikeceğiz. Aynı takım kiti almak istiyorsanız açıklama kısmında sizlerle Instagram adresini paylaşıyor olacağım. Evet kızlar, ben dikiş işlemlerini de tamamladım. Çantamızın sonuçları şöyle, gördüğünüz gibi çok güzel. Tabanı da leopar olarak şöyle. Evet. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Bu da ikinci rengimiz.